Milimetre dalga bandında geliştirilen askeri radar sistemleri, keşif gözetleme, atış kontrol ve izleme radarı, füze arayıcı başlığı ve yakın koruma silah sistemi sensörü olarak kullanılmaktadır. Atış kontrol radarı olarak kullanılan sistemlerden en önemlisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Apache helikopteri için Northrop Grumman tarafından geliştirilmiş olan LONGBOW radarıdır. Saha testlerinde silah sistemleriyle entegre edilen LONGBOW radarının platformun saldırı gücünü 4 kat, beka gücünü 7 kat artırdığı belirlenmiştir. Milimetre dalga bandı, insansız hava araçlarının otomatik kalkış iniş sistemleri radar sensörlerinde de kullanılmaktadır. Milimetre dalga bandı 30 GHz ile 300 GHz aralığında radyo dalgalarının kullanıldığı en yüksek frekans bandıdır. Bu frekanslar arasında dalga boyu 10 mm ile 1 mm arasında değişmektedir. Milimetre dalgada çalışmanın en önemli avantajı küçük hacim, düşük güç gereksinimi ve düşük ağırlıktır. Bu frekanslarda geliştirilen cihazlar kompakt olarak tasarlanabilmekte ve bu tasarımlar yüksek mobilite sağlamaktadır. Ayrıca milimetre dalga radarların düşük algılanma olasılıkları askeri sistemlerdeki en önemli özellik olarak ön plana çıkmaktadır. Yine önemli bir avantaj olarak yüksek çözünürlüğün elde edilebilir olması gösterilebilir. Bu özellikler göz önünde bulundurulduğunda milimetre dalga bandında çalışan bir radar, düşük faydalı yük taşıyabilen insansız hava araçlarında yine silahlar başta olmak üzere birçok sistem taşıdığı için ağırlığın önemli olduğu saldırı helikopterlerinde başarıyla kullanılabilmektedir. Bu noktada milimetre dalga radarların elektrooptik sistemleri tamamlayan veya zaman zaman alternatif olabilen özelliklerini vurgulamakta fayda vardır. Elektrooptik sistemlerin yetersiz kaldığı ortam koşullarında radar, geniş bir alanda hızlı ve etkin otomatik arama yaparak hedefleri tespit ve takip edebilmekte ve hedef bilgilerini silah sistemine aktararak bu koşullarda bile hedefin imha edilmesini sağlayabilmektedir. Elektrooptik sistemlerle birlikte kullanımlarındaysa hızlı bir şekilde elde edilen hedef bilgilerini elektrooptik sisteme aktararak tepki zamanını kısaltmaktadır.
Türkiye'de milimetre dalga bandında radar geliştirme çalışmaları, TÜBİTAK tarafından desteklenen Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile METEKSAN Savunma ve Bilkent Üniversitesi arasında imzalanan Kara Hedef Angajmanı için milimetrik dalga radar teknikleri geliştirilmesi projesiyle 2007 yılında başlatılmıştır. Geliştirilen mühendislik prototipinin tasarımı ve üretimi süreci önemli teknolojik kazanımlar sağlamıştır. Prototipin üstün seviyede bir uyum içerisinde tümüyle milli olarak geliştirilen donanımı ve özgün sayısal sinyal işleme yöntemleri başarılı sonuçlar vermiştir. Özellikle çok büyük tasarım ve üretim güçlükleri içeren anten alt sistemi geliştirilmiş ve üretilmiştir. Malzemeye gömülü dalga kılavuzu teknolojisi kullanılarak geliştirilen radar anteni ile 10. Teknoloji Ödülü METEKSAN Savunma'nın olmuştur. MİLDAR projesinin başarıyla tamamlanması sonrasında Savunma Sanayi Müsteşarlığı bu alandaki teknolojik kazanımları ürüne dönüştürmek amacıyla hava platformları için milimetre dalga radarı geliştirilmesi projesini 28 Haziran 2013'te METEKSAN Savunma ile imzalanan sözleşmeyle başlatmıştır. Proje kapsamında taarruz helikopterlerinde kullanılacak atış kontrol radarı helikopter MİLDAR, insansız hava araçları için atış kontrol ve SAR fonksiyonuyla kullanılabilecek İHA MİLDAR ve yine insansız hava araçlarının kalkış iniş sistemlerine hassas konum bilgisi sağlayacak radarın geliştirilmesi hedeflenmiştir. Arama takip ve atış kontrol amaçlı olarak darbe Doppler tekniğiyle çalışacak olan helikopter MİLDAR, hedef tespit takip fonksiyonuna ilave olarak arazi profili oluşturma özelliğine sahip olacaktır. Görüş mesafesinin düştüğü havalarda ve zorlu arazi koşullarında pilota seyrüsefer desteği amacıyla arazi yükseklik bilgisi verebilecektir. Antitank füzelerle entegre edilmesi durumunda füzelerin hedef tespit ve yönlendirilmesi amacıyla kullanılabilecek olan helikopter MİLDAR, çoklu hedef angajmanı imkanıyla taarruz helikopterlerinin saldırı ve beka gücünü artıracaktır. Otomatik kalkış iniş sistemi radarı ise İHA platformlarının otomatik kalkış iniş sisteminde sensör olarak kullanılacak radar sistemidir. Radar, tek darbe radarı olarak tasarlanacak ve otomatik kalkış iniş sistemine hassas 3 boyutlu konum bilgisi sağlayacaktır. Proje kapsamında ayrıca sistemin helikopter platformları için kullanım imkanı araştırılacaktır. Helikopter MİLDAR gibi hedef tespit takip fonksiyonuyla atış kontrol amacıyla kullanılabilecek olan İHA MİLDAR, SAR modunda sabit hedeflerin yüksek çözünürlüklü görüntülerini üretebilecek kabiliyette tasarlanacaktır. Keşif gözetleme amacıyla kullanılabilecek İHA MİLDAR, aynı zamanda taarruz görevi icra edecek silahlı İHA'larda angajman için hassas konum bilgisi sağlayabilecektir.
Düşük ağırlık ve hacim avantajıyla faydalı yük kapasitesi sınırlı olan taktik İHA ve benzeri platformlarda kullanılabilecektir. Meteksan'la TUSAŞ arasında imzalanacak sözleşmeler, geliştirilecek radarların TUSAŞ tarafından sağlanacak hava platformlarıyla test edilmesini kapsamaktadır. Helikopter MİLDAR testleri T-129 ATAK helikopteri ile otomatik kalkış iniş sistemi radarı testleri Pelikan insansız hava aracıyla ve İHA Mildar'ın testleri S-2E sabit kanatlı hava platformuyla gerçekleştirilecektir. Proje kapsamında geliştirilecek radarların T-129 ATAK ve ANKA gibi milli hava platformlarımıza değer katması amaçlanmaktadır. Yurt içinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılmasının yanı sıra yurt dışına ihracatta milli platformlara konfigürasyon zenginliği sağlayacaklardır. Savunma Sanayi Müsteşarlığı olarak teknoloji yönetiminde 3 ana kriteri göz önünde bulundurmaktayız. Bunlar, tedarik projelerinin hedef ve ihtiyaçlarıyla uyum, sanayi, üniversite, araştırma enstitüleri ve KOBİ'ler arasında işbirliği ve ileriye dönük teknoloji altyapısının oluşturulmasıdır. Hava platformları için milimetre dalga radarı geliştirilmesi projesi bu üç ana kriteri de sağlamaktadır. Projeyle Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçları doğrultusunda tedariği planlanan platform ve sistemlerin ihtiyaç duyduğu kritik teknoloji ve ürünler, teknoloji kazanım yol haritasına uygun olarak kazanılacak, geliştirilecek ürünler milli platformlarımıza konfigürasyon öğesi olarak değer katacaktır. Kurmuş olduğumuz model, Ar-Ge projeleriyle kazanılan teknolojik altyapının Türk savunma sanayimizin özgün ürünlerine hizmet etmesini sağlayacaktır.